Alçakların kim olursa olsun isyanım var şimdi. Her gece ışığın oldun yanımda sen. Ağlarken sessiz ve ıssız bir sokakta. Ufak bir ay ışığı bile olsa da ömür boyu sürecek bu büyük sevda. Tarifsizdir işte bizim semt aşkımız. Seninle yaşadım ben her sonbaharı. Gençliğimin en güzel çağındayım. Senin için verecek bir canım kaldı. Bir tek sevgilim sen oldun şu dünyada. Aşık oldum lacivert beyaz armana. Bütün her şey hayal bile olsa da inadına seveceğim Kasımpaşa. Kasımpaşa! Kasımpaşa! Kasım! Çektin mi?